Sultanım, hünkârımızın yarasını saran hatun Tatyos Efendi diye bir tabip varmış. Onun yardımcısı olabilirmiş. Şurada az ileride çeşmenin başındaki kahverengi pelerinli olan.
Hanım kızlar, uzun yoldan gelirim. Görürüm sıradasınız ama izin verin de bir tas su içeyim.
Madem uzun yoldan gelirsiniz, siz oturup soluklanın, ben getiririm size.
Sağ ol kızım.
Çekil Mina.
Hadi Eleni bekliyoruz.
Hadi Eleni acele et. Sabahtan beri bekleriz.
Şşt, ayıptır kızlar. Yoldan gelene bir tas su da mı vermeyelim? Siz kusurlarına bakmayın. Suyumuz güzeldir ama cılız akar. Çoktandır bekliyorlar.
Zararı yok kızım.
Yoldan geldim dediniz. Ağır ağır için çok soğuktur. Taşı dahi çatlatır.
Bismillahirrahmanirrahim. Tatyos namlı bir hekim varmış, ona geldim. Nerede yaşar bilir misin?
Bilmem mi? Kendisi babam sayılır. Ben götürürüm sizi. Ah, ah. Yazık. Ben nasıl fark etmedim bunu?
Hayırdır kızım, bir şey mi oldu?
Palanı sırtını yara etmiş. Bu halde yük taşıtmak eziyet olur.
Ee, ne yapacaksın şimdi?
Ben taşıyacağım mecbur. Şükür gücüm kuvvetim yerinde. Ölmeyiz ya. Gel. Alın siz. Hadi gelin.
Hayvanın sırtında yara olmayan diğer kısma yük yükleseydin olmaz mıydı?
Olmaz. Onlar Tanrı'nın dilsiz kulları bize emanetidir. Yüklesek de canı yanarsa söyleyemez. Biraz yorulsam da emanete ihanet etmemiş olurum.
Doğru dersin kızım. Allah'ın verdiği her can azizdir. Bari biraz dinlen. Çok yoruldun.
Ah, ah, biberiye. Görmüşken toplayayım biraz. Ağrı keser, yara iyileştirir. Yanı çıkarıp sürersem hayvanın yaralarına iyi gelir.
Ben sana otur dinlen derim. Sen kendine yeni iş bulursun. Maşallah. Otları, şifaları da tanırsın.
Sağ olsun Tatyos Efendi öğretti. Elim yatkınmış bu işlere, öyle diyor.
Belli. Zaten benim geliş sebebim de budur.
Tatyos Efendi'nin maharetini mi duydunuz?
Yok. Senin elinin yatkınlığını derim. Maharetini dün gece yarasına derman olduğun yiğidin sargısında gördüm.
Af buyurun hanımım da dün gece gelenin kim olduğunu sen nereden bilirsin?
Evladımdır da ondan.
Affedin Valide Sultan. Ben kim olduğunuzu bilemedim. Bilseydim eğer.
Lafı uzatmayı sevmem. Mahir, adap bilen, merhametli birisin. Dilersen seni payitahta götürmek isterim.
İltifat buyurdunuz sultanım. Fakat tabip efendinin üzerimde hakkı çoktur. Teklifiniz büyük lütuftur. Ama onu bırakıp gelemem.
Merhametli kızım, senin gönlün varsa biz Hekim Efendi'yi mağdur etmeyiz. Sen orasını düşünme.